Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber önerdiğim bazı kitaplara bakacağız. Hadi iyi seyirler. Arkadaşlar, birinci kitabım Saftirik'in Panik Yok adlı kitabı. Bu kitap gerçekten çok güzel bir kitap arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bitirmek üzereyim. Güzel. Saftirik'in bir kitabı. Evet arkadaşlar, bu kitapta böyle, ikinci kitabımıza geçelim. Arkadaşlar, Küçük Prens'in 4 nokta serisinden kitabı Küçük Prens yeniden renklendirilmiş ve çizilmiş bir kitabı. Bu da güzel. Bunu da tavsiye ederim. Ben bu Küçük Prens adlı şeyin gerçekten çok sevdim. Ve gerçekten de güzel, maceralı bir kitap. Üçüncü kitabım Domates Saçlı Kız adlı bir kitap. Bu kitap da güzel. Bu kitabı da öneririm. Zaten genellikle Can Çocuk'la ilgili bir marka ise biraz böyle güzel oluyor. <laughs> Güzel oluyor. Güzel içinde böyle mesela ben Charlie Çikolata Fabrikası diye bir kitabım var. O da bunun gibi. Yani bu da onun gibi güzel, içindekileri beğendim. Biraz eski çünkü bunu arkadaşım doğum gününde hediye etmişti. Hatta bir kişi seyircim, hatta benim doğum günüme gelmedi ama o aynı gün başka bir arkadaşımın da doğum günü vardı. O yüzden o gelmedi benimki de. O bilmiyor Esma Nur Demirkan. Evet arkadaşlar, böyle kitabın önü. Dördüncü kitabımız Charlie'nin Çikolata Fabrikası. Bu çok güzel arkadaşlar. Çok güzel yani. Eğer okursanız devamını da isteyebilirsiniz. Devamı gelebilir de aslında. Bu Çağdaş Dünya Edebiyatı. Diğer Domates Saçlı Kız ise Çağdaş Türk Edebiyatı.
Bu güzel. Yazarın ismi yazmıyor ama çeviren var. Celal Üster. Celal Üster. Celal Üster. Arkadaşlar pek çizimleri o kadar güzel diyemem ama sürükleyici. Mesela aldınız elinizde. Bırakmak istedim mesela ben şurada bırakmak istemiştim ilk başta. İki altın bilet daha çıkıyor değil. İşte bunlardan önce şurada bırakacaktım falan. Şurada bırakacaktım. Ama yani heyecanlıydı. Heyecanlıydı neydi? O burası değil, burası değil. Bulunca gelirim. Evet arkadaşlar, ben tam bu sayfada bırakmak istemiştim. Prenses Bay Wonka ile Hint Prensesi çok güzel, bu macerasını kesinlikle izleme, okuyun. Arkadaşlar bu kitabımda 5. kitabım Bay Kokuşuk. Müthiş komik ve Roma okuyamadım, çok şekil yazmışlar. Müthiş komik ve çocuk romanı. Ve çizim okuyamıyorum. Aa, çizimciler aynı. Arkadaşlar bunların çizimcisiyle Charlie Çikolata Fabrikası'ndaki çizimcilerin adı aynı. Soyadı aynı. Evet, soyadı aynıymış. Güzel. Önü böyle. Güzel arkadaşlar, okuyabilirsiniz. Tabii sayfasını kaybetmezseniz. Güzel, çok beğendim. Ben bunu çok seviyorum. Saftirik'e gerçekten benziyor. Azıcık olsa da yani benziyor. Saftirik gibi bir tane abisi yok ama bunun bir tane kız kardeşi var. O böyle böyle kötü davranmaya çalışıyordu falan. Bunu ben bir güzel yani ben geçen sene okumaya başlamıştım. Geçen sene de bitirdim zaten. Yani güzel. Sayfası çok ama arkadaşlar gerçekten uzun. Ama arkadaşlar sayfalar çok çabuk geçiyor, merak etmeyin. Alırsanız yani çabuk bitirirsiniz. Arkadaşlar ses gelirse özür dilerim. Diğer odadan geliyor. Son kitabım da Keloğlan İnternette adlı bir kitabım. Bu yazarından imzalı bir kitabım.
Okulda böyle yazarlar falan toplanıyor. Bazı kitaplarını imzalattırıyorlar. Mustafa Aslan'ın Keloğlan internette kitabı. Bunu böyle çok güzeldi bunun içi. Bunu önerdim. Eğer bu videoyu izleyen bir arkadaşım Esma Nur Demirkan diye bir arkadaşım var. Benim video çekmemi istemiş. Ben <laughs> ödevlerimi yapmıştım. Sabahleyin arkadaşlar ödevlerime göz atmıştım. Tekrar etmiştim biraz. Gece uyumak üzereydim. Uyurum birazdan diye düşünüyorum ama uykum yok. İşte böyle Keloğlan internette attı bir kitap. Mustafa Aslan'ın şimdi imzasını göstereceğim birazdan. İmzası buymuş. Kimden geçen sene sevgili Mustafa Aslan'dan den yazmış ya da yazması gerekiyor. Daha sevgili ise başarılı okunmuyor ya, başarılar. Başarılar yazmış. Ya bir yazarın bu kadar kötü müdür yazısı ya? Güzel böyle bir kitap. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi ve güzel atmayı unutmayın. Yorumlarınıza dönemiyorum. Ama ben videolarda konuşurum yorumları. Seviyorum. Video yüklemeye çalışacağım en kısa zamanda. Tekrar tekrar. Okul oluyor ve sınav haftası. Bir sürü sınavım var ve çok çalışmam gerekiyor. Teneffüslerde zaten çalışıyorum. Siz de tabii ki de öylesiniz. Yani bay bay diyeceğim. Bay bay.